Our hearts beat to the city streets.
Bana doğru.
We began to feel the fire.
Güzel, bana doğru, bana doğru, bana doğru.
We rise like tall buildings as the
Bak balığımı tutarım, keyfimde yaparım diyor. Gördün mü?
Yapar vallahi.
Yapar.
chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Evet arkadaşlar. Bir balık daha geldi. Abi bu hop yağ gibi durmuyor ki yerinde.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Bir tane daha balık vurdu. Sar sar bakalım, sar bakalım ne geliyor. Yukarıdan beri görelim.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ama teknede bol bol tutacağım.
İnşallah.
İntikam alacağım ama.
İntikam alacak o.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna
Evet sevgili hobidaşlar, uzun bir aradan sonra hepinize selamlar, merhaba. Bafra Kolay'dayız. Arkadaşlar kızım, eşim, ailemle beraber burada somon avı yapmaya çalışacağız. Kızım bugün inşallah nasip olacak sana. Gelir mi?
İnşallah gelir bence.
Vallahi bekliyoruz senden güzel bir balık, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım biz hazırlıklarımızı yapalım arkadaşlar. Çok güzel ama biraz esintili hava var. Baraj suyumuz güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama rüzgar bayağı şiddetli. Evet, hemen hazırlıklara başlayalım. Evet arkadaşlar, kısa alanda dar paslaşma. Şöyle küçük bir yere hemen sandalyelerimizi kurduk. Hemen oltalarımızı buraya atacağız. Deniz'le eşim de burada. Yavaş yavaş şimdi hazırlıkları hemen yapacağız. Malzemeleri taşıdık buraya. Bakalım 2-3 tane olta atacağız. Dip, şamandıralı ve maps çalışacağız. Bakalım hangisi nasip olacak. Evet arkadaşlar, takımları yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bir tane Dam F-Fest'in LRF'miz var. Bir tane Lucky John'un 2.74 spinimiz var. Bir tane Kaptan Black miydi bu? Evet. Kaptan Black Shadow'un 3000'lik makinasıyla bir spinimiz daha var. Şimdi dip atacağız. Şamandıralı ve kaşık map çalışacağız. Yavaş yavaş takımlar başladı çıkmaya. Hadi bakalım rast gelsin. Şurası LRF kutumuz. Biliyorsunuz burada hem şöyle gölgeye de getireyim. Hem mapslerimiz var. Altında da içinde de. Yani iki bölme rapalalarımız var küçük. Şimdi dip için takımlarımızı hemen şöyle yavaş yavaş açalım. Nelerimiz var bir bakalım bakalım. Florokarbon misinelerimiz. Hazır dip takımımız. Uzak atış şamandıramız. Hazır takım. Şunu da yapabiliriz aslında. Evet. Bunu diğerine yapacağız. Berkley hamurlarımız var. Hazır diplerimiz var. Şamandıralarımız var. Hepsini yavaş yavaş kullanacağız gördüğünüz gibi. İlk önce hazır dipimizi yapalım. Hemen zilimizi takıp Onu aktif hale getirelim. Şimdi dostlar bizim hazır olarak yaptığımız florokarbondan hem de şöyle Hayabusa'nın iğnelerinden yaptırdığımız bir güzel dip takımımız var. Şöyle görüyor musunuz iğneyi? Şurada bir tane klipsimiz var. Fırdönümüz var, özür dilerim. Buna şimdi klipsimize takacağız. Ağırlığımızı da buraya takacağız. Göreceksiniz dipi. Şöyle salıyorum hemen. Yaklaşık ne kadar bakalım. 1,5-2 metreye yakın bir paça yapmış olduk. Bu paça bittiğinde işte gördüğünüz gibi fırdöndü geliyor elinize. Bu fırdöndüyü oltamızdan gelen klipsimize takacağız ve buraya ağırlık da takacağız şimdi. Evet, kamıştan gelen gördüğünüz gibi klipsi hemen açıyorum. Arkadaşlar bak bunu buna geçirdiniz. Şöyle takalım. Hadi oğlum geç. Evet, bu artık geçti. Gördüğünüz florokarbon misine. Gördüğünüz gibi artık bedenimizden gelen ip misineli 2.70 kamışlığımıza takılı. Şimdi burayı açık bırakıyorum klipsi. Çünkü buraya bir de 20 gram takacağım ağırlık. Bunu da klipse attık. Ve kapatacağız artık klipsi. Evet, klips kapandı. Gördünüz mü? Şimdi bu ağırlık dibe batacak. Buradaki florokarbon misine de yemle birlikte havaya kalkacak. Sistem bu. Bir tane de zil takacağız buna. Hemen buna hangi yemi takacağımıza bakalım. Şu turuncuyu denemek istiyorum. Berkley'in Magnum'u. Zaten biz bunu bir kere açmışız. Şöyle bir tane tek top takacağım. Top yem. Of, bunlar kopuyor gördüğünüz gibi. Sistem bu. Arkadaşlar. İğnenin ucu görünmesin diyorsanız şöyle iğnenin ucunu da batırabilirsiniz. Battı. İşte bu zaten havaya kalkacak. Turuncu ve simli. Çok güzel bir yem oldu. Evet, ilk oltamızı attık. Ucuna zilimizi taktık 20 gram ağırlıkla. Şimdi boşluğunu alacağım. Şöyle boşluğunu aldım. Güzel bir yer bulacağım burada. Kamışı koyduk. Evet, gerginleştirdik. Yani ağırlık dipte. Yaptığımız paçada yukarı çıktı şimdi. Attığımız yer 3 metre ise 1,5 metre yukarı çıktı. Suyun tam ortasında duruyor. Evet arkadaşlar, ikinci oltamız da şamandıralı. Gördüğünüz gibi 15 gramlık bir şamandıra. Kendinden ağırlıklı. Gene 1,5 metre paça. İğnemize hemen Berkley'in şerbet peynirli olanını takacağım. Bu da gördüğünüz gibi simli, karışık renk. Şöyle top yapıyorum bunu da. Ve iğneyi kaybedeceğim içinde. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. İğneden o var ya, geçen seneden paslanmış azıcık ama az bir şey paslanmış. Şimdi değiştirmeye uğraşmayacağım hiç. Gördüğünüz gibi. Evet, makineden gelen, yani oltadan gelen klipsimizi gördünüz arkadaşlar. Buradaki diğer klipsin içine de bunu takıyorum. Evet, çekici olan güç bu oluyor. Bazen çok akıntı oluyor. Ben 5 gramda böyle ekstradan destek atıyorum altına. Şimdi Deniz, bu senin oltan, tamam mı? Buna dümdüz bakacaksın hep.
Gördün mü? Evet, o batarsa balık geldi demektir. Evet dostlar, biraz da LRF atalım. İki tane oltamızı attık. Biri dip şurada hemen. Bir tanesi de gördüğünüz gibi şamandıralı. Onlar suda. Onlar göreve başlamışken biz şuradan açalım şöyle bakalım Pandora'nın kutusunu. Şunu bir alayım ya. Şunu da biraz çalışayım. Orijinal Fransız Maps 3 numara. Aglia. Şimdi onunla hemen birkaç atış yapalım bakalım. Ondan sonra deniz atlarına geçeceğiz. Kaşıklara geçeceğiz. İlk atış yaptık. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, Meps'i biraz attık. Şimdi deniz atı Engin'in bakır. Zaten bununla da birkaç avım var. Kırmızı kafa bakırını atacağım. Bu arada inanılmaz hastayım. Kadriye Hanım da çok hasta. Sabah acile gittik. Ona yine vuruldu. Ben antibiyotiğe başladım. Gribal enfeksiyon bizi mahvetti. Biz de bu fırsatı geldik. Sıcak ve güneşli havada değerlendirmeye çalışıyoruz. Kemiklerimiz ısınsın diye. Evet, güzel uzak bir atış yaptık. 13 gram Engri deniz atı. Aksiyonumuz yine düz sarım şu şekilde. Bazen aksiyonda verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kadriye Hanım ilk balığını tuttu. <laughs> Müzikle başladık. Gördüğünüz gibi konuşmaya da devam ediyoruz. Hemen Magnum topana vurmuş. Gördüğünüz gibi topa vurmuş. Çok güzel porsiyonluk bir alabalık. Maşallah. Hatun bravo sana, tebrik ederim. Dibe gelmiş, dip oltasıyla yaktın. Bravo. Hadi bakalım, rast gelsin. Evet, bir tane daha vuruş. Kaldır ucunu. Ucunu kaldır yukarı. Kaldır. Tamam. Çek bana doğru. Deniz gel böyle yanıma. Sen şu balığı buradan çıkart. Buraya çekecek anne. Sen şuraya doğru gel. Balığı görelim. Kadriye Hanım sen ne yaptın? Magnum'la alıyorsun hep. Aha bak oradan geliyor. Çek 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 çek. Güzel güzel güzel. Çek. Ucunu kaldır bana doğru. Güzel, bana doğru, bana doğru, bana doğru. Hop. Hoppa. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Gördün mü? Hop. Dur oğlum, dur. Evet arkadaşlar. Bir balık daha geldi. Abi bu hop, yağ gibi durmuyor ki elde. Heh. Heh, şöyle. Şöyle tutalım bakalım ağza. Gördüğünüz gibi yem yok. Yemi tamamen gırtlaklamış kardeşim. Komple çekmiş. Oh, ta dibe bak, gırtlağı görüyor musunuz? Tam yutmuş. Komple yutmuş. Deniz, şu çantanın içinde pense var. Ver bakayım onu bana şurada. Evet ama bunu nasıl alacağız da? Bu ta nereye gitmiş?
Dur dur dur. Evet. Gördün mü? Onlar orada suda kıtkayı bağlıyorsun. Kıtka böyle duruyor. Evet, çok güzel oldu. Hatun, helal olsun da sana ikinci balık. <laughs> Güzel. Arkadaşlar iki balıktan sonra artık şamandıralı atmayı bıraktım. İki tane dibimiz var gördüğünüz gibi, iki tane. Şimdi üçüncü dibi yapıyorum. Yine hazırladığımız bizim kendi mağazamızda da olan hazır alabalık takımlarını hemen açıyorum şöyle. İğnemiz, florokarbon misinemiz hazır alabalık. Paçamızı hemen açıyorum şöyle. Ağırlığımızı da gördüğünüz gibi ağırlığımızı da taktık. Klipsi kapatıyorum. Hepsi bu arkadaşlar. Paçayı gördüğünüz gibi paça şöyle. İğnemiz geldi. Hayabusa iğne kullanıyorum. Nasıl bir iğne kullanıyorum derseniz işte Hayabusa'nın 3 numaraları 912 nolu alabalık için özel üretilmiş. Bana göre özel üretilmiş bir iğnesini kullanıyorum. Tek takacağım arkadaşlar. Tek. Yine turuncu. Az önce iki tane turuncuyu aldık çünkü. Şimdi hemen bunu da atalım. Üçüncü oltamız da dip olarak yerini alsın. Arkadaşlar ben yukarıdayım. Bir tane daha balık vurdu. Sar sar bakalım, sar bakalım ne geliyor. Yukarıdan beri görelim. Kaldır az ucunu. Aa, kaçırmışsın. Kaçır. Evet. Yakında vurmuş, kaçırmışsın. Olsun, nasip. Hala ciğerlerim çok acıyor ya. Mepsler çalışmadı, görüyor musun? Dibe çevirdim hepsini.
Bence şunun hamurunu geri turuncuya çevirelim.
O ne renkti ki?
Mor.
Mor değil mi? Ya turuncu da hepsi turuncu. 3 tane turuncu var. Hani turuncuya vursa da çevirsek. Abi turuncu, beyaz, pembe, şerbet, karışık, top, yeşil, mor hepsi var. Sabahtan beri şeyle aldık hep. Turuncuyla aldık. Yani iki taneydi. Bunda beyaz kurt var.
Aldık derken
Yani aldın, özür dilerim. Arkadaş iki tane balık aldın da. Ya sorsam ben hiç alamadım, o başka mevzu. Gelir be gelir akşam saatine. Akşam suyu gelir. İlkini çekemedim de yarım çekmişim. İkincisi şeydi, güzeldi çekimi.
etraftaki zil seslerini duyunca
Orada farklı ziller çalıyor yan tarafta. Zaten her taraf dolu baksana. Şunda turuncu var. Bunda da turuncu var. Bunda kurt var beyaz Berkley'in. Onda da şey var senin tarafında.
mor var.
Mor var. O da Berkley'in. Hani bu 5 metrede ise biri 10 metrede. Biri 5 metrede ise biri 10 metre. Böyle Z yaptık atarken. Hadi oğlum vur şöyle bir kulağımızın pasını sil ya.
Şu kadına bizi madara ettin yemin olsun ha. 3 oltadan bir tane yok lan. Kadın bir oltayla 2 tane aldı.
Öğreneceğim bu işleri.
Ha?
Öğreneceğim bu işleri.
Öğreneceğim. Var ya güneş iyi geldi ha. Sinüslerim boşaldı iyice. Rahatladım vallahi. Bugün ayın kaçı?
16'sı.
Pazar. 16 Mart. Şimdi daha soğuk olacak mı?
Yarından itibaren geliyor.
Yine başlıyor. Hayır, Nisan'a girdik mi biter. Ben bu ayın sonunda atarım tekneyi. Aha vurdu.
Burada.
Aha vurdu hadi lan. Ulan vurdu ama. Alamadı gördün mü? Turuncu gene. Ufak balıktı herhalde. Bir dokundu gitti. Olacak olacak. Hareket olacak ben sana söyleyeyim. Bir de LRF'li o balığı çekmeyi sen gör.
Allah izin verirse.
Nisan'da balık başlar artık. Bu barajın suyunu açtılar mı? Ne oldu? Geri mi gitti? Bir ileri geliyor, bir bana geliyor, bir geri gidiyor. Demek geziyor balık, ben sana söyleyeyim.
Bu hamur suyun içinde nasıl görünüyor onlara?
Ya parlak. Bir de koku salıyor, tamam mı hamur?
Hmm.
Bir de batmıyor. Bunlar sünger gibi. Bunu boş at böyle suyun üstüne kalıyor bu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şamandıra, ağırlık, peşine de paça. Yani ağırlık buraya batarken bu 1,5 metre, 1 metre havaya kalkıyor. Zaten havaya kalkıyordu. Biz ağırlıkla biraz aşağıya bastırmış oluyoruz. Orta suda böyle geziyor. Hayvan demek ki hem bunun pırıltısı var ya, o sibi hem kokusu. Ona vuruyor işte, ona geliyor demek ki. Bak vibrasyon attım. 5-6 çeşit meps attım. Deniz atı kaşıklar attım. Kendo'nun, Sevica'nın rapalalarını attım. Hiçbirine tık demedi. Ama Berkley'e vuruyor işte. Ama öyle tat yok yani. Öyle hani saatte 2 tane alayım, 3 tane alayım, 5 yok. Ne olacak? Her taraf ağ dolu baksana.
Evet.
Gerçi ağ'ı çekti ama ağda da bir şey çıkmıyor. 500-600 metre ağ vardı. 3 tane balık yoktu orada.
Senin o büyük tuttuğun yer neresiydi? Burası mıydı?
Orası ilerisi Kız Kayası, Kız Kayası diyorum. Kanyonun olduğu yer var ya. Kral mezarlıklarının olduğu yer var ya.
Hmm.
Bu barajın başlangıcının olduğu ırmak. Oradan tuttum onu. O da öyle. 1 saat, 2 saat attım. Artık gidelim derken son 2-3 atışta vurdu yani. Sonuncu atışta vurdu.
Hmm.
Burada çıkan balıklar porsiyonluk zaten ya. Hadi oğlum. Yapıştırın. Açtığımızı yatıştırın hadi. Vallahi madar olduk. Yemin olsun madar olduk. Kadriye Hanım bir hareketlendin. Vuruş oldu değil mi ona? Tabii aradan 2 saat geçti arkadaşlar. Şu an 1, 2, 3 orada. Bir tane burada. 4 tane. Dibe çevirdik tamamen hepsini. Deniz Hanım bir tane denk gelmedi sana çektirelim ya. Bakalım eğer güzel balık gelirse sana çektireceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Dalga çıktı dalga. Bu ne oldu böyle? Hava bozdu birden arkadaşlar. Akşam saat 5.30. Kaçmaya hazırlanıyorlar. <laughs> Deniz kaç Deniz. <laughs> Vallahi dalga çıktı. İki balık kaldı. İki balıkla kaldık. İki balık bugün.
Oldu mu? Baba ne oldu? Gene tutamadın.
Söyleme şunu diyorum sana.
<laughs> Tutamadın ya.
İki tane tuttu işte. Annen tuttu. Ne yapayım ben?
Diğerleri de burada. Bizi bekliyor.
Baksana annenin tuttukları orada.
Annem maşallah sübhanallah.
Gör işte onlar orada işte. Annem becerdi.
Bunlar burada bekliyor.
Annem becerdi bu iş. Biz bekliyoruz hala. Yazıklar olsun bize. Vallahi yazıklar olsun. Bak. Bak balığımı tutarım, keyfimi de yaparım diyor. Gördün mü?
Yapar vallahi.
Yapar. Nasip nasip.
Bekliyoruz arkadaşlar öyle.
Denizciğim bak. Bu işler nasip. Tamam, teknik detayı yapıyorsun. Balığını kullanıyorsun. Özür diliyorum. Hamurunu takıyorsun. İşte meps atacaksan atıyorsun. Oltalarının gramaj değerlerine göre ağırlık bağlıyorsun. Dip yapıyorsun, şamandıralı yapıyorsun, hepsini yapıyorsun ama sen her şeyi yapıyorsun, takdiri ona bırakıyorsun. Takdiri kime bırakıyoruz biz?
Allah'a.
Evet, Allah'a bırakıyoruz. İşte nasibimizde annen gördüğün gibi iki taneyi kandırdı. Biz de maalesef böyle üzgün üzgün böyle ne yapalım?
Bekliyoruz.
Sen de çekemedin. Ver şunu bana kamerayı. Sen ne yaptın bugün? Sen ne yaptın? Hadi bana laf atıyorsun. Sen ne yaptın?
<laughs> Ben ne yaptım arkadaşlar, hemen söyleyeyim.
Heh. Arkadaşlar yok orada. Abiler var senin.
Abiler, ablalar, ablalar, abiler söyleyeyim ben size ne yaptığımı.
Heh, ne yaptın?
Oyun oynadım.
Lafı geveleme. Çabuk söyle. He?
Oyun oynadım. Çocukça beni çağırdı bir arkadaş.
Ben sen balığı soruyorum. Balığı. Bu arkadaş da oyundan bahsediyor. Balığı sen niye tutamadın? <laughs>
Nasıl? <laughs>
Ama daha tekneden iyi tutarsın herhalde.
Ama teknede tabii ki de iyi tutarım da burada yani suya basıyoruz. Suya basacağız. Sonra annem kızacak. Hep her yerim su olacak.
Islanacak.
Islanacak. Ben at çek, at çek, at çek gelmeyecek. Annem nasip etti. 2 tane balık tuttu.
Ha, sen onun için bunu tasarladın kafanda daha önceden, ıslanırsan falan onun için at çek yapmadın yani, öyle mi?
Evet.
Ulan var ya, yemin olsun senariste.
<laughs>
2 dakikada yazdın, aferin sana. <laughs>
Beyin zekası arkadaşlar. Abiler, ablalar.
İyi hadi bakalım. Az kaldı.
Rast gelsin.
Rast gelsin ama inşallah.
Bekliyoruz abiler, ablalar.
Bekliyoruz hala. Nasip bakalım, bekleyeceğiz.
Nasip.
Evet sevgili hobidaşlar, sabah çıktığımız acilden sonra direkt buraya geldik.
Kadriye Hanım bayağı rahatsızlandı. Ben de çok rahatsızım zaten. Ama güneş ve böyle baraj havası güzelce inşallah iyi gelir diye getirdik. Şifa olsun. Herkes grip evde. Herkes hasta. Bir tek Deniz sağlam. Aferin sana kız. Bir tek sen sağlamsın evde.
<laughs> Kendime bakıyorum.
Bakıyorsun tabii kendine.
<laughs>
Dostlar iki tane balık kandırabildik. İşte takımları, dipleri sizlere nasıl olduğunu gösterdik. Artık YouTube videoları yavaş yavaş başlayacak. Yaz geliyor, hareketlilik başladı. Önümüzdeki Mart ayının sonuna doğru da nasip olursa tekneyi de indireceğiz suya. Teknede balık tutacağız mı?
İnşallah tutacağız.
İstavrit canavarısın diyorlar sana, doğru mu?
Doğru. <laughs> Daha fazlasını tutacağız teknede.
<laughs>
Burada hep ayağımda su girdi arkadaşlar. O yüzden yani tutamadık. Ben pek tutamadım.
Ya mazeretler, mazeretler. <laughs> Balıkçı ıslanacak, ayağı da ıslanacak, saçı da, kafası da.
<laughs> Ama teknede bol bol tutacağım.
Anladın? İnşallah.
İntikam alacağım artık.
İntikam alacak. Oo. Dostlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle aile videoları arada gelecek. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.